Uzak durun. Nil'in suyunu gösterin bana. Bu da ne böyle? Nil'in suyu kana dönmüş. Firavun kana dönen Nil'in suyunu görünce deliye döndü. Allah'ın bu şiddetli azabı ona ve kavmine vermesine çok öfkelenmişti. Bardaklarına dolan Nil'in suyu bir anda kana dönüyordu. Allah'ın rahmetiyle İsrailoğullarından kölelerin bardaklarına dolan su kana dönmüyor, onlar su içebiliyorlardı. Firavun ileri gelenleri ve adamlarını topladı ve bu olayı çözmelerini istedi. Onlar ise bunun çözümünün Musa'nın elinde olduğunu söylediler. Musa'ya gittiler. Musa, Musa, Musa. Adam gelip söyledi ama elleri boş döndü. Tekrar geldiğinde ağlıyor ve Musa'ya bu işkenceden onları kurtarsın diye yalvarıyordu. Musa kabul etmedi. Onu razı edip Allah'a dua etmesi için yalvarmaya devam ettiler. Musa ve Harun sözlerinde durmaları için Firavun ve ileri gelenlerin yanına gitti. Yeter. Bu yaptıkların bardağı taşırdı artık. Gerçekten bu başımıza gelenler yüzünden senin Rabbine iman edeceğimizi mi sandın? Musa ve Harun saraydan çıktılar. Bu defa Musa daha da öfkelenmişti. Firavundan çok ileri gelenlere sinirlendi. Çünkü onlar Musa'nın yanına gelip Allah'a dua etmesi ve inkarın bir daha tekrarlanmayacağına dair söz vermişlerdi. Onlar için kim bilir kaç kere Rabbine dua etmişti. Firavunun eşi Asiye'nin iman ettiğini öğrenince Asiye'yi direklere bağlattı. Kendisini inkar edip Musa'nın ilahına iman ettiği için ölünceye kadar orada kalmasını emretti askerlerine. Asiye'nin son sözleri şunlar olmuştu. Rabbim, benim için cennette bir ev yap. Beni zalimlerden kurtar. Asiye ruhunu teslim etti. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب بني لي عندك بيتا في الجنة ونجني, ونجني من فرعون وعمله ونجني <laughs> من القوم الظالمين Firavun'un kavmi Musa'nın Allah'a duasından sonra doğru yoldan tamamen ayrılmışlardı. Rabbim Onların mallarını ellerinden alıp kalplerini mühürle şiddetli azabı görüp de iman etmiyorlar. Firavun kavmine zenginliğiyle övünüp Musa'yı fakir diye hakir görüyordu. Allah da onların mallarını, mülklerini aldı. Bu Allah'ın Firavun'un kavmine verdiği başka bir azaptı. Fakat yine idrak etmediler. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا طمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم Ol <laughs> leqad Firavun azdıkça azdı kölelere daha çok eziyet etmeye başladı İsrailoğulları artık bu yükü taşıyamıyorlardı Musa bizi nasıl çıkaracaksın Mısır'dan Sana bu kadar az kişi iman ederken emdi ben senin için endişeliyim. Sana tuzak kurabilirler. Musa'ya köleleri Mısır'dan çıkarma emri verildi. Allah'ın ona verdiği sözü tutup onları güvenli bir halde çıkaracağına inanıyordu. Firavun ve kavmi fakirlikle boğuşurken ülkeden çıkmanın tam vaktiydi. Firavun'un gücü gitmişti. İç işlerini çözmeye çalışırken onları fark etmezdi bile. Öyleyse Firavun ve adamları bizi fark etmeden hemen kaçalım Musa. Kölelerden oluşan grup Mısır'dan çıkmak için hazırlardı. Musa ise önlerinde onlara Allah'ın kendisine bildirdiği yolu gösteriyordu. Firavun, kavmi ve adamları kölelerin kaçmaya çalıştığını anlamışlardı. Musa'nın ne yaptığını Firavun anlamıştı. Musa yanlarında olmadan zelil bir halde dönecekler. Nasıl? Ordularımızla arkalarından gideceğiz. Buradaki asker sayımız oldukça az. Öyleyse komşu şehirlere haber gönderin. Destek isteyin onlardan. Mısır'ın dört bir yanından asker istiyor. Haydi, çabuk komutan. Hemen haber sal. Bütün askerleri yollasınlar. وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون فأرسل فرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم <laughs> لنا Firavun planı çizdi ve askerlerine ne yapacaklarını anlattı. Bütün hünerlerini gösterdi. En küçük bir hataya yer kalsın istemiyordu. Bunu daha önce neden yapmadım ki? Neden Musa'yı doğar doğmaz öldürmedim? Onun bana söylenen çocuk olduğunu biliyordum. Neden onu sarayımda besleyip? Büyüttüm? Firavun ve askerleri Musa ve kölelerin arkasından gidiyorlardı. Firavun'un arkasında yürüyen askerler ona inanıyorlardı. Kazanacaklarına inandıkları için mutlulardı. Onlar kazanacak, Musa ve köleler kaybedeceklerdi. İşte geliyorlar. Firavun ve askerleri geliyorlar. Bizi feci bir şekilde öldürecekler. Biz bittik Musa. Önümüzde deniz. Arkamızda düşman. Musa'nın içi rahattı. Allah'a tevekkülü tamdı. Rabbim benimle bize yol gösterir dedi. Sonra Allah asasıyla denize vurmasını vahyetti. Felenme <laughs> terâ قال كلا إن معي ربي سيهدين فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم موسى إسرائيل ile birlikte denizi geçti Hadi ne bekliyorsunuz? Onları takip eden Firavun ve askerlerinin üzerine ise Allah Azze ve Celle denizi kapattı. Hepsi boğularak öldü. Tek bir kişi bile kalmadı. Bu sen Rabbi sana iman ettim. Senden başka ilah yoktur. Ben de inananlardan oldum. Cebrail aleyhisselam ona şöyle cevap verdi. Şimdi, Şimdi mi? Önceden, önceden isyan, isyan ediyordun, ediyordun ve, ve sen kafirlerden oldun. Firavun ve askerleri boğuldu. Allah Firavun'un tövbesini kabul etmedi. Çünkü Allah canı boğazına gelmiş kulun tövbesini kabul etmez. Hocaye veznabi bani İsrailel bahra fatbahum firavun ve junuduhu baghayun ve adwa hatta أدركه الغرق قال آمنت قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ اٰيَةٌ وَاِنَّ كَث۪يرًا مِّنَ النَّاسِ عَنْ اٰيَاتِنَا لَغَافِلُونَ Aman Allah'ım! Bu nasıl oldu? Deniz dalgalarını firavun ve askerlerinin üzerine kapattı. Hayatta tek bir kişi bile kalmadı. Gözlerime inanamıyorum. Bize bunca işkence yapıp bizi küçük gören Firavun kavmi bitti mi şimdi? Musa bunu nasıl yaptı? O gerçekten Allah'ın peygamberi. Bir asa vuruşuyla Firavun ve askerlerinden kurtardı bizi. Gördüklerime hala inanamıyorum. Rüyada mıyım yoksa ben? Köleler Firavun'un boğulmasıyla mutluluktan kutlama yapmaya başladılar. Yediler, içtiler, durmadan dans ettiler zillet ve kölelik sayfası ilelebet dürülmüştü. Musa kendisi ve kavmini Firavun ve askerlerinden sonsuza kadar kurtaran Allah'a şükürle secdeye kapandı. Musa köleleri de arkasına alarak yürüdü. Allah'la buluşma yerine doğru ilerliyordu. Çölde gözden kayboldular. Musa biraz dinlensek olur mu? Çok yorulduk. İki gündür durmadan yürüyoruz. Ne emek, ne uyku evet, yüzü evet, görmedik. In evet, dinlenmek istiyoruz. istiyoruz. Çok, Çok yorulduk. Onlar İsrailoğlu kölelerden. Firavundan kaçmışlar mı? Evet, duymuştum onları. İşte o da onların peygamberi. İsrailoğullarının elçisi. Onun adı Musa. İşte bu. Bu da kardeşi Harun. Rabbi ve bu adam bizi Firavun ve ordusundan kurtardı. Onların denizde boğulmasını sağladı. Doğduklarına pişman etti hepsini. Asasını gördünüz mü peki? Evet, evet. Musa onunla denizi ikiye yardı. İkiye ayrılan deniz dörüldü ve devasa bir şeye dönüştü. Biz suyun ortasından yürüyüp diğer kıyıya geçtik. Firavun ve ordusu denize girmek için hızla peşimizden geldiler. Hepimiz son kişi geçene kadar emin bir şekilde kıyıya geçebildik. Fakat sıra onlara gelince dalgalar köpürdü ve deniz onların üzerine kapandı. Boğulup gittiler. Musa bunu nasıl yaptı? O büyük alim bir sihirbaz olmalı. Alemlerin Rabbi tarafından gönderildiğini söylüyor. Haydi, yeter lafladığınız. İki gün durmadan yürüdükten sonra Musa kavmiyle beraber puta tapan kavmin yaşadığı bir köye girdiler. baksanıza ilahlarına tapıyorlar. Onlar salih bir kavim. Keşke bizim de tapacak bir ilahımız olsaydı. Hey Musa, Musa bize de onların ilahı gibi bir ilah yapsana. Biz de ilahımıza kurban sunup dua etmek istiyoruz. Görebileceğimiz bir ilah istiyoruz. Evet, evet evet. evet, evet. evet i̇lah yap, evet, bize. yap bize. İlah yap bize. وجاوزنا ببني اسرائيل البحر فاتوا على قوم يعكفون على اصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا الها كما لهم الهه قال انكم قوم تجهلون Böylece kavmi Musa'dan onların ilahı gibi bir ilahları olması için istekte bulununca Musa öfkelendi. Oysaki kurtulmalarının üzerinden sadece birkaç gün geçmişti. Musa'nın bu durum karşısında öfkelendiğini gören kavmi onun arkasında yürümeye devam etti. Musa kavmiyle beraber puta tapan ahalinin köyünden çıkıp Sina'ya girdiler. Hep birlikte Tur Dağı'nın önünden geçtiler. Alemlerin Rabbi olan Allah, Musa Aleyhisselama Sin bölgesine geldiklerinde buluşmak için Tur Dağı'nın tepesine çıkmasını emretti. Musa, kardeşi Harun'a Allah'ın ona emrinden bahsetti. Tek başına Rabbi ile buluşmak için Tur Dağı'na çıkacağını anlattı ona. Musa'nın kavmi bir süre Harun'un gözetimi altında olacaktı. Sonra Musa Tur Dağı'na çıkmaya başladı. Oruçluydu. Rabbi ile buluşacağı anı 40 gün boyunca bekledi ve sonunda o an geldi. Musa Allah azze ve celle'nin sesiyle irkildi. Musa'nın Rabbi ile görüşmesi bitmişti. Gereken tavsiyeleri almış, kavminin yanına dönmek için yola koyulmak üzere hazırlanıyordu ki Allah ona şöyle dedi: "Kavmin senden sonra yoldan çıktı. Samiri onları doğru yoldan saptırdı." Musa hızlıca kavmine döndü. Öfkeden köpürmüştü adeta. Elinde on emrin olduğu levhayla kavmine döndü. Samiri önceden putlar yapan biriydi. Musa Rabbi ile buluşmaya gidince bunu bir fırsat bilmiş ve İsrailoğulları tapsın diye buzağdan bir heykel yapmıştı. وواعدنا موسى ثلاثين ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه أربعين ليلة وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب ارني انظر اليك قال لن تراني ولكن انظر الى الجبل فان استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين إلهنا زدان أفتلين أعلين أنندي Önceden işlediğiniz günahlar için ondan af dileyin. Başınıza gelecek şeyler için ondan merhamet dilerin İsrail oğulları. Sonunda Rabbiniz size geldi. Haydi ondan ne dilerseniz dileyin, isteyin ki versin. İşte Harun da gelmiş. O da sizinle birlikte ilahınıza tapacak. Secde et Harun. İşte senin ve İsrail oğullarının Rabbi burada. Secde et. Son olarak Musa da gelip bizimle birlikte ona secde edecek. Haydi. Haydi ondan ne dilerseniz dileyin. İsteyin ki versin. Haydi. Harun gördükleri karşısında dona kaldı. Onlara inanmıyordu. Öfkeden köpürmüş bir halde kölelere seslendi. Ey ahali, bu sizin ilahınız filan değil. Şeytan aldatmasıdır. Samiri bununla sizi hak yoldan ayırmak istiyor. Bilginiz olmadığı için sizi kullanıp Allah'a şirk koşmanızı istiyor. Ne olursunuz? Bu puta secde etmeyin. Allah'a dönün ve ona secde edin. Harun, insanları kandırmaya çalışma. Sen de biliyorsun ki bu senin ve İsrailoğlarının ilahı. Secde et ona. Büyüklenme. Yoksa elemli bir azap dokunur sana. İnsanları kandırmaya çalışma. Allah'tan kork Samiri. Nefsine uyma köleleri tehlikeli bir yola sürükleme. Tekrardan Allah'a şirk koşsunlar mı istiyorsun? Allah onları doğru yola eriştirmişken tekrar mı yoldan sapsınlar? Bu dediklerinden vazgeç be adam. Bunlar nasıl laflar yazıklar olsun sana. İlahın sana öfkelensin mi istiyorsun? Evet bu bizim ilahımız. Kalbim bunun ilahımız olduğunu söylüyor. İşte ben ona secde ediyor ve beni affetmesi için merhamet dileniyorum. Haydi mümin kul gibi siz de secde edin. Yoldan çıkmışların sözlerini dinlemeyin. Harun ve yandaşları gidin artık. Yoksa sizi öfkemizle muamele edeceğiz. Bilirsiniz öfkemizin sonu acı vericidir. Git. Evet git. Evet, defol hadi. Durdun. Defol buradan. Hadi. Seyde Seyde Defol git. Defol git. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلاً جسداً له خواص ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين هارون gece gündüz kavmine bu buza heykelinin şeytanın bir tuzağı olduğunu söyleyip durdu Allah'ın her şeyden büyük olduğunu söyledi. Allah'a tövbe etmelerini ve af dilemelerini istedi. Allah'ın mucizevi bir şekilde onları nasıl kurtardığını, onlara olan ikramını ve nasıl gözettiğini hatırlattı. Allah'ın size merhamet etmesini istiyorsanız bana uyun ve emrime itaat edin dedi. Fakat kavmi sağır olmuştu sanki. Söylediklerini kabul etmediler. Çünkü şirke alışmış nefislere laf anlatmak zordur çoğu inkar batağında kaldılar. Az bir kısmı hariç. Köleler Harun'u öldürme çabasına kadar gitmişlerdi. Bu sebeple Harun onları uyarmayı Musa'nın gelişine kadar erteledi. وَلَقَدْ قَالَ لَهُمْ هَارُونُ مِنْ قَبْلُ يَا قَوْمِ اِنَّمَا فُتِنْتُمْ بِهِ وان ربكم الرحمن فاتبعوني واطيعوا امري قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع الينا موسى